Ben şu an ortadan kaybolsam, sen bensizliğe sadece dört yıl dayanabilirsin. Çünkü bütün bu çiçekler, rüzgarlar, yağmurlar, ormanlar, kısacası tüm bu Anadolu benim. Ben Anadolu'nun kraliçesiyim ve otuz beş milyon yıldır buradayım. İlk günden beri senin için çalışıyorum. Anadolu'nun çiçeklerini ve ağaçlarını tek tek gezip en değerli propolisi, arı sütünü, poleni ve ham balı kovanıma getiriyorum. Anadolu'nun bu eşsiz ürünlerini bana ve arıcıların emeğine değer veren uzmanlara sana ulaştırması için emanet ediyorum. Çünkü biliyorum ki onlar o eşsiz ürünleri en doğal haliyle kovanımdan senin sofrana gelene kadar tüm saflığıyla koruyor. BEE'O Propolis, arılardan, uzmanından ve eşsiz Anadolu'dan.